Günaydın çocuklar.
Günaydın öğretmenim.
Nasılsınız?
İyiyiz öğretmenim. Sizi gördük daha iyi olduk.
Çok teşekkür ediyorum. Bugün birazcık hastayım. Sizin için okula geldim. Sesimin kusuruna bakmayın. Sizden bunun için çok özür diliyorum. Böyle çıkmak istemezdim.
Estağfurullah.
Ama size çok güzel bir etkinlikle geldim. Şimdi biz geçen hafta ne işlemiştik hatırlayan var mı? Yoksa benim size hatırlatmamı mı istersiniz?
Yazım kuralları öğretmenim.
Yazım kuralları.
Evet, yazım kurallarını işlemiştik. Bu zaten ortaokula başladığınızdan beri sürekli olarak gördüğünüz bir ders aslında. Fakat geçen hafta biraz üstünde durduğumuz için ben belki unutmuş olabileceğinizi düşündüğümden size ufak bir etkinlik hazırladım. Şimdi, geçen hafta öğrendiklerimizden birkaç bir şey sıralayacağım. Bakalım ne kadar aklınızda kalmış. Mesela, şey ayrı mı yazılır yoksa bitişik mi?
Ayrı.
Ayrı yazılır öğretmenim.
Ayrı.
Şey her zaman ayrı yazılır değil mi?
Evet.
Tamam. Peki size bir şey öğretmişti. Sevenler ayrılır mı?
Ayrılır öğretmenim.
Hayır.
Ayrılmaz.
Sevenler ayrılmaz.
Sevenler de ayrılır öğretmenim.
Kafamızı karıştırma Ebru arkadaşım.
<laughs> Bunu bu şekilde kodlamıştık. Sevenler ayrılmaz diyerek. Şimdi mesela, çok teşekkür ederim Ebru. Mesela birkaç ayrılır mıydı bu? Birkaç, birçok bunlar ayrılır mıydı?
Öğretmenim, anlamına göre değil miydi onlar?
Kalıplaşmıştılar onlar.
Evet, bunlar genelde ayrılmıyorlar ve bitişik yazılıyorlar gençler. Peki, etmek, kılmak, olmak, eylemek. Bunlar yardımcı eylemlerdi ve bunlar da ayrılmıyorlardı gençler. Buraya tekrar yazalım. Şimdi, evet gençler, sizin için bir oyun kurdum. Burada 3 tane hikayemiz var. Kitap Kurdu Ali, Okul Tiyatrosu ve Kış Sabahı diye 3 ayrı metnimiz var. Şimdi bu metinlere ben birkaç adet yazım yanlışı koydum. Oyunumuzun adı Yanlış Avcısı. Boyum yetmediği için biraz kötü yazıyorum. Kusura bakmayın.
Önemli değil öğretmenim.
Oyunumuzun adı budur. Şimdi ben aranızdan birkaç kişiye cümleler cümleler okutarak ilerleteceğim. Ve siz her bulduğunuz yazım yanlışını buraya doğru haliyle yazacaksınız. Anlaşıldı mı? Ondan sonra ben size bildiğiniz her bir kelime için dedektif rozeti vereceğim.
Evet.
Tamam mı?
Evet.
Şimdi başlamak isteyen var mı? Ebru, gel bakalım oku buradan.
Şimdi kitap kurdu Ali'nin lütfen şu cümlesine kadar okur musun? Sesli oku, arkadaşların da duysun.
Ali kitap okumayı her zaman çok severdi. Okuldan geldikten sonra hemen kitaplarını koşardı.
Boşa. Var mı burada yazım yanlışı?
Evet öğretmenim, her zaman ayrı yazılır, bitişik yazılmaz.
Evet, yazar mısın bunu lütfen tam altına? Ayrı bir şekilde doğrusunu. Rozetini de al bakalım. Yıldızlı dedektif rozetin. Artık bir dedektifsin. <laughs> Şimdi devam etmek isteyen var mı? Ahmet gel lütfen. Oku bakalım.
Her şeyinden.
Buradan buraya kadar okuyabilirsin.
Her şeyinden buraya kadar.
Evet.
Her şeyi okumayı çok severdi. Bir gün okul kütüphanesinde aradığı bir kitabı buldu. Kitabın adı Zamanın Kapıları'ydı. Kitap o kadar sürükleyiciydi ki yemek yemeyi bile unuttu.
Evet, nedir buradaki yazım yanlışlarımız?
Öğretmenim, her şey bitişik yazılmış burada.
Evet, şey her zaman ayrı yazılıyordu.
Ayrı yazılır. Bir gün bitişik yazılmış, o ayrı yazılacak.
Evet, ayrı yazılması gerek. Gerisinde yok sanırım.
Sürükleyiciydi ki ayrı yazılacak. Burada bitişik yazılmış öğretmenim.
Evet, çok doğru.
Bu kadar öğretmenim.
Tamamdır, düzelterek yazar mısın bize?
Teşekkür ederim.
Sadece ki'yi yazsan da yeterli bizim için. Ama yazmak istersen süper olur. Tamamdır, teşekkür ederim.
Rica ederim öğretmenim.
Devamını okumak isteyen arkadaşlarımız.
Rozetimi alabilir miyim öğretmenim?
Ay tabii ki rozetini unuttum, çok özür dilerim. Sen bunu sana şeylisini getireceğim, yapıştıracağız, tamam mı?
Teşekkür ederim öğretmenim. Tamamdır öğretmenim.
Tamamdır. Sena, okumak ister misin?
Tabii ki. Nerede kalmıştım?
Ertesi günden.
Ertesi gün öğretmenine bu kitabı anlattı.
Buraya kadar oku lütfen.
Tamam. Öğretmeni kitabı bitirdiği için onu tebrik etti. Artık kitap okuyarak yeni dünyalar keşfetmenin güzelliğini fark etti.
Nedir yazım yanlışları?
Kitabı yazılmış.
Evet.
O kitabı olacak.
Evet.
Ertesi gün de doğru.
Evet, o doğru.
Sanırım sadece kitapı tebrik.
Kitabı tebrik etti. Bunların yumuşaması gerekiyordu.
Evet. Evet.
Yumuşamamış ve bir de sanki...
Fark etti, ayrı yazılmış.
Evet. Yazar mısın bize?
Tabii ki.
Diğer ikisinde de aynı şeyi yapıyorum da.
Evet hocam.
Tamam, onları geçelim.
Tamam.
Bu sevenler ayrılmaz ne demek gençler?
Bence ayrılır hocam hala.
Ha, yani ne? Bu bir şifre herhalde.
Evet hocam.
Evet hocam, şifredir.
Değil mi? Nedir, ne biliyorsunuz? Yani sen geçen derste söylemiş miydin çocuklara?
Evet, bunların hepsini geçen ders zaten yazım kurallarını işlediğimizi belirttim ve şu anda ne aklınızda kaldı diye ben yazdım.
Aha. Evet. Tamam, sevenler ayrılmaz.
Seven, yardımsever onlar.
Rozetimi aldım hocam.
Rozetini aldın, aferin sana.
Geçen ders gördünüz ya, onu soruyorum.
Evet.
Neydi o sevenler?
Hayırsever mesela.
Hayırsever, hayvansever,
Yardımsever hayvan.
Yardımsever.
yardımsever.
Evet.
Yardımsever.
Onlar ayrılmaz.
Onlar ayrılmaz.
Seven de kendini
Ayrılmaz.
Evet.
Ve bunu bu şekilde kodladık biz.
Kodladık.
Evet.
İpucu.
Kodlama olduğunu anladım da neydi?
Tamamdır. Bunları yaptık sayıyorum. Evet gençler, bunlarda da tıpkı bunlar gibi olan birkaç yazım yanlışımız var. Geldiniz yazdınız sadece bunları. Şimdi bugün neler öğrendik? Bakın burada yardımseverimiz vardı. Onu size göstermek istiyorum. Evet, bakın burada yardımsever yazmış fakat ayrı yazmış.
Ayrı yazdım.
Biz bunu birleştirerek yazmak zorundayız. Çünkü neden?
Sevenler ayrılmıyordu.
Sevenler ayrılmazdı. Burada bir tane daha var. Hayvansever. Burada da sevenler ayrılmazdı.
Evet. İşte bu ben.
Evet gençler. Benle beraber bu etkinliği yaptığınız için çok teşekkür ederim. Peki, bugün biz ne öğrendik?
Rica ederiz öğretmenim.
Muhammed.
Sevenlerin ayrılmadığını gördük.
Evet, tekrar ve tekrar yeniden.
Onu iyice öğrendik artık.
Evet.
Aynen.
Evet.
Hiç hayatta unutmayın.
Şey her zaman ayrı yazılır.
Şey her zaman ayrı yazılır.
Bir de yumuşamayı öğrendik. Kitabı, kitabı
Evet.
Ki'nin yazımını öğrendik
oldu.
Evet.
öğretmenim.
Evet, çok güzel. Zaten 6. sınıfta ses bilgisini görmüştünüz ve yumuşamanın ne olduğunu biliyorsunuz.
Evet.
Evet öğretmenim.
Biz 7. sınıftayız artık. Bunları tekrar tekrar işlemiyoruz.
Evet. Evet.
Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim size. Çok güzel çocuklarsınız. Çok sağ olun.
Siz de çok güzel bir öğretmensiniz öğretmenim. Çok seviyorum.